Arkadaşlar bugün
Evet.
Daha iyi yatırımlar var arabada.
gidiyoruz. Bugün gidiyoruz.
Altın, borsa.
Bugün tüm evi gidiyoruz.
Borsa çöktü. C H P haberi geldi.
Tüm evi gidiyoruz. Bütün evi gidiyoruz.
Haber geldiği anda da yatak.
Gidiyoruz be. Bugün tüm evi gidiyoruz. Tüm evi, tüm evi gidiyoruz. Bütün evi gidiyoruz. Bütün evi götürüyoruz.
On saat üçte geliyor.
Anne terliği, anne terliği, anne terliği, anne terliği, anne terliği.
Borsa endeksi şu an yüzde iki.
Oh be. İyi.
Altından mı düştü?
Arkadaşlar.
Zegot ha o sert.
Nasıl? Ne diyor oğlum? Ben bunun yanından geçmem lan.
Zegot biraz farklı çalışıyor aslında.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ben bunun yanından geçmem lan.
Genelde borsa düşerken Zegot çıkıyor biliyor musun?
Anneannem neredeyiz arkadaşlar?
Zegot gidiyor. Zegot biraz
Ne diyor oğlum? Ben bunun yanından geçmem lan.
Yok mu?
Ne diyor oğlum? Git. Ne diyor oğlum?
Gerçi Bülent'in şeyin uygulaması lazım. Zegot.
Tamam, bende var. Sen şimdi
Öyle yani anacığım.
Ne diyor oğlum?
Hayırlısı olsun. Hoş geldiniz.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Şimdi bütün evi gideceğiz ya biz. Şimdi bütün evi gideceğiz değil mi? Bütün evi gideceğimiz için kendimizi de görmemiz lazım. İyi de arkadaşlar kendimi aha böyle <laughs> görüyorum. Ee, gözlerim yukarıya bakıyor.
Bir dakika.
Şimdi normal, evet. Şimdi aynaya baktığım için arkadaşlar ee, gözlerim yukarıya bakmıyor. Cipi cipi çapa çapa rubi rubi raba raba baçiko mi tupi rupi bum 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 bum.
O bence neyden biliyor musun dayı? Saat üçteki haberden sonra gidebilir mi?
Cipi cipi
tabii
Şöyle
çapa çapa
haberden sonra işte.
haberden sonra uçmuş.
rubi rubi raba raba
Aha.
Anladın?
baçiko mi tupi bum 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 bum.
Efendim, efendim dayı oğlum.
Ahmet bak düşme ha.
Ya o da kalsın eşeğimiz de.
Düşme Ahmet'im, düşme. Ahmet bak düşme ha.
Telefonun çaldı ya.
Ahmet.
Namaz kıldım da.
Ahmet'im düşme. Ahmet'im Ahmet'im.
Allah kabul etsin.
Düşme Ahmet'im. Ahmet'im düşme.
Abi çekilmişsin.
Ahmet'im düşme Ahmet'im.
O mu çaldı kız?
Ahmet'im.
Ha, o benim.
Ahmet'im ne dedim sana Ahmet'im? Ahmet'im sana ne dedim Ahmet'im? Ahmet'im düşme dedim değil mi sana? Ahmet'im. Ahmet'im.
Daha gene çalıyor.
Ahmet'im şarja takıldı Ahmet'im. Ahmet'im düşme Ahmet'im Ahmet'im. Ahmet'im düşme Ahmet'im. Ahmet'im. Ahmet'im düşme. Ahmet'im düşme dedim. Ahmet.
Ahmet.
Ahmet. Ha ha ha. Ha. Ha ha ha. Ha. Ç ç ç.
Oy.
T t. Ha ha ha.
Da rahatsız etti.
Ha.
Zorla su içirdi de Fatma hiç olmuyor.
Su iyi, su iyi. Neden?
Uuu, inanamıyorum ben bu duruma.
Şey, kalpleri çalıştırıyor. Kalpler şey, böbrekleri. Böbrekler susuz duruyor işte, susuz duruyor işte. Ablalarınki ağrıyor. Neden işte o susuzluktan ağrıyor.
Ne bileyim.
Hep
Aman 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 aman.
İşte o, o böbrekler
Aman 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 aman.
ağrı veriyor.
Sen ne anlatıyorsun baba, gözünü seveyim be abi.